Herkese selam arkadaşlar. Oyuncak Ekranı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten gerçek slime gibi olan bir boraksı tutkallı slime deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, gerçekten biz bunu denedik. Bu tarifi de Selin'le ben bulduk ikimiz. Ee, birkaç gün boyunca üstü açık bekletince de hiçbir şekilde bozulma olmuyor slime'da. Tekrardan oynayabiliyorsunuz. Mükemmel bir slime. Hem de buzlukta bekletmiyorsunuz arkadaşlar. Eliniz donmuyor. O zaman hemen tarife geçelim. Öncelikle malzemelerimizi saymak istiyorum. Malzemelerimiz Desto. Bu şekilde ben sarı renk kullanacağım. Yeşil renkli olur mu bilmiyorum. Ben bu renkle denedim. Dalin. Bir de tuz arkadaşlar. Sadece bu üçüyle çok güzel bir slime olacak. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle Desto'muzu döküyoruz. Şöyle ben bol bol yapacağım arkadaşlar. Çünkü olacağını biliyorum, yani denedim daha önceden de. Desto'yu döktükten sonra içerisine dalin ekliyorum. Şöyle bol bol dalinimizi de koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. <laughs> Baloncuk çıktı arkadaşlar. <laughs> Baloncuklar uçuşuyor. Şimdi de içerisine tuz ekliyoruz. Şöyle fazlaca ekliyoruz. İsterseniz buzlukta da bekletebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi bekletmeden de gayet güzel bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi elimize alıp bırakabiliyoruz ve elime çok az yapışıyor. Hiç yapışmıyor neredeyse. Gayet mükemmel bir slime. Bir de bunu böyle birkaç gün üst üste bekletseniz bozulmuyor. Şimdi ben bunu bir üç dört gün boyunca üstü açık bir şekilde beklettim. Hiçbir şey olmadı. Slime yine aynıydı. Ve gerçekten böyle gerçek slime gibi bir şey oldu. Denemenizi öneriyorum. Denerseniz eğer yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de sonraki videomuz için sizden bir şey isteyeceğim. Ee, sonraki videoda da yine boraksız tutkalsız bir slime yapacağım. Ee, bir videoda daha söylemiştim ama o videoya çok fazla yorum gelmemiş. Onun için bu videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Ee, boraksız tutkalsız slime yapmak için istediğiniz malzemeleri aşağıya yorumlara yazın arkadaşlar. Biz de onlarla e, deneme yapacağız Selin'le birlikte. Yazdığınız malzemeleri burada deneyeceğiz arkadaşlar. Şampuanları, sabunları falan markalarıyla birlikte yazarsanız daha güzel olur. Çünkü bazı sabunlar çok cıvıkken bazı e, sabunlar da katı oluyor. Şampuanlarda da aynı şey geçerli. O yüzden markalarıyla birlikte yazın. Biz seçtiğimiz beş tarifi gideceğiz, marketten alışverişini de çekeceğiz. Ondan sonra da eve gelip deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, çok konuştum. Her neyse, gördüğünüz gibi slime'ımız bu şekilde. Bayağı güzel bir şekilde oldu. Ee, Sizler de denemenizi öneririm yani gayet güzel oluyor. Böyle bayağı bir güzel oldu yani bence. Ele falan da azıcık yapışıyor yani. O yüzden denemenizi öneriyorum. Mükemmel ötesi bir slime oldu çünkü yaptığım en güzel boraksız tutkalsız slime olabilir arkadaşlar. Gerçekten aynı slime gibi oldu yani böyle yoğurabiliyorsunuz bile, elinize yapışmıyor. Çok güzel. Ee, denemenizi öneriyorum dediğim gibi. Videom da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.